Ben buradan gördüğüm, sizin verdiğiniz görüntüde 3 itfaiye merdiveni görüyorum. Ortadaki tarama yapıyor. Soldaki bazı odalara girip çıkıyor sürekli. Diğeri de işte bazı işte çarşafları yanacak.
Evet, kontrol ediyorlar. Evet, içeriği kontrol ediyorlar. Çünkü bu otelin şu an evet.
İçeride hala birinin olduğundan, içeride hala birilerinin olduğundan şüphe var değil mi?
Evet. Otelin alt katına, otelin içine girip en üst kattaki odaya bakmak şu anda mümkün değil. İtfaiye ekiplerinin böyle bir riski göze alması zaten içeride duman olduğu için.
Bunu bir daha söyler misin? Bunu bir daha anlatır mısın?
Otelin yani şu anda sizin de söylediğiniz gibi vinçle camlardan içerisi kontrol ediliyor. Neden? Çünkü otelin normal kapısından girip itfaiye ekiplerinin içeride üst katlarda, özellikle alt katlara bakılıyor. Üst katlarda örneğin 12. katta kimse var mı diye arama şansı şu an itibariyle yok.
Tabii.
İçerisi dumanla kaplanmış, çatının çökme riski var. İçindeki tavanların da ahşap olduğunu söylemiştim. Bunların çökme riski var. O nedenle vinçle camlardan, odaların camlarından kontrol yapıyor. Tabii ulaşılabilen yerlerin tamamına bu şekilde zaten şu anda
Murat, oteli bildiğin için soruyorum. Bu otelin restoranı en üst katta mı? Yani teras katında mı?
bu otelin restoranı en alt katta.
En alt katta.
Evet, zaten şu anda çatısı yanıyor ama bu otelin tamamı yanıyordu.
Tam restorandan çıktı diye düşünmüştük ya biz, çatı katında az önce de bir yangın risk uzmanıyla konuştuk. Herhalde çatı katında ve aşağı doğru yandı diye. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Restoranda çıktı, altta çıktı.
Aşağıdan yukarı doğru. Evet.
Aşağıda mı çıktı yangın?
Evet. Bu otelin zaten tamamı yanıyordu ilk etapta.
Anladım, anladım. Tamam.
Alt katlara müdahale biraz daha kolay olduğu için alt katlar kontrol altına alındı.
Yani aslında şunu söyleyebiliriz. Bizim şu an gördüğümüz görüntü arka kısmı tamamen yandığı için sanki sadece üstü yanıyormuş da aşağıya gelmemiş gibi görüyoruz biz bu cepheden.
Evet.
Peki, daha da sıkıntılı bir durum.
Evet.
Teşekkür ederiz Murat Küçük, DEHA muhabiri arkadaşımız aktardı son bilgileri, orada elinde olan biteni. Bu bağlantıyı yaparken, Murat'la konuşurken, orada aklımıza takılan soruları sorarken Bolu Valisi'nin de açıklamasına edindik. O da 6 ölüye yükseldiğini, 31 kişinin yaralandığını ifade ediyor. Şimdi bir kez daha toparlayalım. Murat'ın bu verdiği son bilgi önemli. Çünkü biz restoranda çıktığını yangının ve bu restoranın da üst katta olduğunu düşünerek aşağı yayılmasının bir olumlu bilgi olarak elimizde durduğunu söyledik ama Murat oteli bilen birisi olarak diyor ki hayır, restoran alt kattaydı, alt kattan yukarı doğru yayıldı yangın. Dolayısıyla risk daha da büyüdü. Bizim arkadan, yani şu anda sizin ekranda izlediğiniz cepheden gördüğünüz taraf sanki sadece çatıda yanıyormuş da alt katlarda yangın yokmuş gibi görünse de ön tarafı, yani otelin arka kısmı tamamen yandığı için aslında otelin tamamı yanıyor şu an. Zaten mesela şimdi ortadaki itfaiye merdiveninden de net bir şekilde görüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. kat yukarıdan aşağı saydığımızda 5. kattaki bir alev topunu da pencereden nasıl çıktığını görüyoruz.
Dileğimiz, temennimiz şu. İçeride inşallah birileri yoktur. İnşallah herkes ilk yangın çıktığı anda oradan çıkmışlardır ama yangın uzmanı Cemal Kozacı şunu söylemişti. Bir olumludur yukarıdan bu yangının başlaması alt kattakilerin tahliye olması açısından. Çünkü alt katta başlarsa tahliye daha da zor olur diye. Ekipler bir yandan işte arka kısımdan içeri girerek hem kontrol yapmaya hem söndürmeye hem dumandan etkilenen biri var mı diye bakmaya devam ediyorlar ama ne yazık ki buna artık bir facia diyebiliriz. Bu facia nasıl geldi? Sanki biraz göz göre göre gibi. Neden? Şunu söyleyelim. İşte az önce bahsettik. Bir otel tutmaya kalktığımız zaman hemen bu lüks diye tabir ettiğimiz yerlerde işte deniz oteli ise bu. Yani bir yaz tatili yapacaksak denize sıfır olmasını, merkeze yakın olmasını vesaire bekleriz ama hiç bu tip facialarla ilgili bir durumu göz önünde bulundurmayız. Bu otel de kendisine ait bir kayak pistinin olduğu bir otel ve otelin arka kısmı şu anda görmediğiniz tamamen o alevlerin çıktığı arka kısmı, yani ekranın solunda gördüğünüz kısım.